Gençler, küpeliği bulmamız lazım. Tamam mı? Tamam mı çocuklar? Küpeli ortalıklarda yok. Küpeliği bulacağız. Anlaştık mı? Sarı boncuk. Size bir görev veriyorum. Anlaştık mı? Küpeliği bulup getireceksiniz. Anlaştık mı? Söz mü? Tamam. Küpeliği bulup getirirseniz size yine mama var. Hadi çocuklar. Dağılalım. Küpeliği arayacağız. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Bakalım önce kim bulacak küpeliği? Bulan diğerine haber versin. Tamam mı bu? Hadi bakalım küpeliği bulmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Oo, bunlar hiç bana yardımcı olacak gibi gözükmüyor ama. Dur bakalım. Yine de Allah'tan umut kesilmez.